Evet değerli Art TV izleyenleri, bugün 2020 senesinin 18 Nisan'ı ve bir cumartesi günü fevkalade ilginç ve az bilinen konulardan bahsediyoruz. Bu arada şu yorumu da yapmam lazım geliyor ki, şimdi bu Pytheas'ın seyahatinde istihdam ettiği alet ve edevattan rasat ederek edineceği verinin fiilen işe yaraması demek ancak çok elverişli şartların bir araya gelmesiyle olabilecek bir şey ki burada henüz haritası çıkarılmamış bir okyanus bağlamında seyrederken böyle bir metodun işletilmesiyle bir rotanın takip edilmesi fikri bana ham hayal gibi geliyor. Niçin diyeceksiniz? Şimdi o da şahsi bir tecrübeye istinad ediyor. Gerçi ben okyanuslara açılmış değilim ama Mavi Marmara'da tabii bir tecrübe geçirmiş bir kişi olarak, yani Mavi Marmara derken benim <laughs> giydiğim gömleğin rengi gibi mavi Marmara'da. O Mavi Marmara değil tabii. Bildiğimiz Propontis tabiriyle eskilerin denizde 1990'lı tabii yıllarda fındık kabuğu gibi bir tekneyle bir seyahatim olmuştu. Tabii bu seyahatte 3 kişiydik. O 3 kişiden muhtemelen bunu böyle hatırlayıp da anlatan bir ben kaldım anladığım kadarıyla. Ve tabii oradaki tecrübelerim bilhassa da tabiatla mücadele esnasında ve fırtınalı ve aniden bastıran fırtınaların çıktığı durumda Hele de küçük bir tekne olursa fevkalade kolay gibi gözüken bir seyahatin bile nasıl bir maceraya dönüşebileceğini ben biliyorum. Şimdi haritaların olduğu, pusulanın olduğu, her türlü verinin olduğu durumda bile küçücük bir denizde, yani Marmara'da bile değil, Atlas Okyanusu'nda, Kuzey Buz Denizi'nde değil, Marmara'da bile bir teknenin koordinatını öyle yıldızlara mıldızlara bakarak, haritaya bakarak, hatta haritada işaretli fenerlerin ve çakarların çakış frekansına ve sinyallerine bakarak tespit ve tayin etmek öyle herkesin harcı değil. Ben o zaman henüz bir teenager idim ve tabii ki o çıkan fırtınada ve geceliğin zifiri karanlıkta hiçbir kıyının gözükmediği bir hal ve şartta ve tabii o panik duygusunun mürettebatın maneviyatını da bozmasıyla rasyonel bir düşünceyle masa başında otururken astronomi ulemasının yapacağı türde hesapların yapılması mümkün olmuyor. Nitekim orada iş biraz Allah'a kalmıştır. Şimdi <laughs> dolayısıyla ben bu şeyleri o bakımdan hiç ciddiye almıyorum. Çünkü burada Atlas Okyanusu, Kuzey Buz Denizi, Baltık Denizi gibi, yani Marmara Denizi gibi iç denizle mukayese edilemeyecek bir ortam, bir seyahat ortamı var ve üstelik bir keşif seyahati bu. Bilinen bir şeyin mutat bir limandan bir limana, bir iskeleden bir iskeleye bir seyahat değil. Mesafeler çok geniş.
Eski çağda bir yapılmış ve yapıldığı söylenen bir seyahat bu. Dolayısıyla öyle bir macera perestlikle gözü pek bir Yunanlı. Şimdi bu tipik bir şeydir tabii. Biraz destani bir konudur. Ama şimdi böyle bir seyahatte bu kadar ilmi donanımın ve verinin kullanılması ve onlarla bir yön tayininin, istikamet tayininin ve rota tayininin yapılarak bir seyir seferin yapılması bana pek de inandırıcı gelmiyor. Şimdi bu seyahatte iklim şartlarının, meteorolojik şartların nasıl olduğu da hiç belirtilmemiş. Şimdi böyle bir keşif seyahatinde en önemli şey bu değil mi? Yani yerlerden falan bahis var ama şimdi yerler ancak belki bir yerde karaya çıktıktan sonra karşılaşılabilecek bir faktör. Halbuki esas itibariyle demir alındıktan sonra ve kıyı gözden kaybolduktan sonra denizle baş başasınız. Şimdi İngiltere'ye gittiği söyleniyor. Peki bu adalara yaklaşırken nasıl dümen tuttular? Şimdi mesela nasıl dümen tuttular? Şimdi pusula yok. Dümeni neye göre tutuyor? Bir şekilde bir istikametin olması lazım ki dümeni ona göre tutacak. Günlerce belki bir mesafeyi alarak bir doğrusal hat güya, tabii küre üzerinde eğri oluyor ama o bir yere varacak. Şimdi onu yapamazsa bir fasit daireyi, hatta birden fazla fasit daireyi kat ederek denizde bir avare mo gibi dolaşması ve kaybolması ve yitip gitmesi söz konusu olur. Şimdi en önemli şey odur. Şimdi burada haritayı bilip de İngiltere ile kıtanın arasındaki en kısa mesafeyi biliyorlar mı? Neydi? Dover'la Calais arasındaki mesafeyi biliyorlar mı mesela? Bilmiyorlar muhtemelen. Şimdi İngiltere'yi bilmeyince o mesafeyi nasıl bilecekler? Şimdi burunlarının dikine gidiyorlar. Şimdi böyle bir seyahatte nasıl olur da peki bu denli sofistike hesaplamaların bir şeyi olabilir? Yani bana hiç ikna edici gelmedi.
Şimdi bu hesaplamalar belki sabit bir yerde oturan bir rasathanenin belki hesabı olabilir ama güvertedeki bir tayfanın, bir kaptanın, bir kaşifin hesabı pek olmaz herhalde. Üstelik henüz haritası çıkartılmamış bir bölgede nasıl rota çizecekler de o rotaya göre bir dümen tutacaklar meselesi gündeme geliyor. Şimdi bu öyle şeylerden bahsediyor ki en sağduyunun sordurtacağı sorulardan bahsetmiyor mesela. Şimdi tabii Cebeli Tarık Boğazı'ndan çıkıldıkta kıyıyı takip ede ede bir istikamete doğru kıyıdan hiç sapmaksızın sefer edecekse ki yelkenli gemiyle bunun fizibilitesi de ayrı bir mesele. Peki şimdi kürekli gemi miydi bu? Yelkenli gemi miydi? Bir de o mesele var. Yani acaba forsa tabir edilen kürekçiler var mıydı yoksa tamamen yelkenli miydi? Şimdi geminin, yani teknenin diyelim tipi ve şeyi de önemli. Bu durumda hiç kıyıyı gözden kaybetmeksizin kürekçilerin çektiği kürekle seyreden bir gemi düşünülebilir. Yelkenli gemi düşünülebilir ama o olursa da rüzgarın şartlarını, atmosferik şartları düşünmek lazım. Öyle ki öyle ustaca bir idareyle, madem pusula musula yok, harita yok, hiç kıyıyı gözden kaybetmeksizin bir gidişatla gemiyi idare etmeleri gerekir ki ancak o takdirde belki şu haritada gördüğümüz kıyıyı dolaşabilirler. Ama şimdi İngiliz adaları ayrı bir mesele. Şimdi orada muhtemelen kıyıyı gözden kaçırıp bir istikamette dümen tutmaları gerekiyor ki bu ayrı bir mesele. Oraya vardıktan sonra belki yine kıyıyı takip ede ede bir seyir tutturmuş olabilirler. Ama dile kolay. Yani şimdi dile kolay. Şimdi bizim binlerce yıl sonra bunlar hakkında yorumda bulunmamız kolay tabii ama o devirde bunun bilfiil başarılmış olması, eğer başarıldıysa biraz efsanevi geliyor bana. İlginç bir durum ki bunun da Argonotların seferi diye bilinen yarı mitolojik, yarı tarihi olaya benzediği de anlaşılıyor. Şimdi tabii bu Wikipedia'nın verdiği bilgilerin de doğru olup olmadığını da pek de denetleyemiyoruz. Yani bu durumda ilginç bilgileri veriyorsa bile palavralarla doğru bilgileri de tam olarak ayırt edemiyoruz. Dolayısıyla benim tavsiyem meraklısına kendisi denemeden pek bir şeye inanmasın. Güneş saatinde denemesi bedava. Yani benim bu Art TV'deki en hoşuma giden denemelerden birisi de o birkaç denemeydi ve onların neticesi de ilginç oldu. Ama burada verilen bilgilerin benim o yaptığım denemelerden çıkarılması, oradan istidlal edilmesi çok zor. Yani o tertibatla benim buradaki bilgileri bilmem, o bilgilerin doğru olup olmadığını sınamam şu an için pek de mümkün değil. Ama Gnomonların böyle ilginç özellikleri olduğu ve aslında yine yaptığım Fevkalade iptidai olsa da rubu daire ve çekül tertibatıyla bazı bilgilerin edinilebilir oluşu, bazı malumatın edinilebilir oluşu ve bunlarla gök cisimlerin, güneş olsun, güneşten gayrı gök cisimlerinin olsun şeylerinin koordinatının tespit edilebilir olduğunu, bunun fizibilitesinin mümkün olduğu da anlaşılıyor. Ama böyle bir şeyin bir keşif gezisinde tatbik edilerek bir seyir kılavuzu olması, dümen tutmada bir ipucunu teşkil etmesi de bana pek de mantıki gelmiyor.